Ay, bir. Sabah olmuş. Hemen gidip o gıcık ablamı uyandırmam lazım.
Benim
Nevra! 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 Nevra uyan, uyan.
ne? Ne?
Uyan.
Tamam ya.
Çabuk bana git dondurma al gel.
Pardon.
Ne pardonu?
Ben niye alıyorum?
Çabuk git yoksa seni anneme söylerim.
Tam birazdan giderim.
Şimdi gideceksin.
Pardon.
Anne! Anne!
Gidiyorum.
Anne!
Ay ne oldu benim aşkıma?
Anne! Nevra bana dondurma almıyor.
Anne şimdi gidiyorum.
Bak
Nevra çabuk git.
Çabuk git. Bana dondurma alacaksın. Bak evdeki bitmiş, evde bir tane varmış. Onu ben dün yedim ama şöyleydi.
bak anne. Ya anne.
Resmi bak şöyle.
Bak anne.
Şundan resmi. Böyle.
Bakayım kızım.
Tamam.
Aa,
Bundan al. Bundan al bak. Bundan al.
Tamam gideyim.
senin en sevdiğin o. Kızım kendine sakın almıyorsun.
Evet, benim en sevdiğim.
Kendine evde marul bitmiş. Kendine de evde marul al.
Evet, kendine marul al.
Domates al, peynir al.
Evet.
Kızıma bir de cips al.
Acılı Doritos istiyorum, tamam mı?
Tamam canım kardeşim.
Kızıma doğru.
Bana cips al. Acılı Doritos istiyorum.
Kızım.
Sonra oyuncak istiyorum. Bana oyuncak al.
Kızım Deniz'e dondurma, oyuncak, Doritos acılı olsun ama acılı istiyor değil mi Deniz?
Evet. Evet, acılı istiyorum. Anne bir de şey istiyorum. Kola istiyorum.
Bir de çikolata al.
Bir de kola.
Bir de kola.
Anne ben birazcık dumanla oynayacağım.
Tamam ben gideyim.
Dorin'le de oyna.
Anne ya bir de sonra anne bir şey diyeceğim. Sonra da şey için duman için bir alışverişe mi çıksak yani maması falan bitmiş. Sonra
Çıksak derken kızım şey alır.
hayır anne ya beraber çıkalım, ben seçmek istiyorum. Bir de anne şey alacağım. Kediler için yeni bir ev çıkmış. Yeni bir ev çıkmış, ondan alacağım. Anne bir de kediler için yeni bir ev çıkmış, ondan almak istiyorum ya. Almazsanız bu evden kaçarım.
Kızım neden dert ediyorsun? Nevra gider alır.
Hayır ben seçeceğim, ben gideceğim.
Tamam ben seninle giderim.
Hayır Nevra da gelecek.
Tamam o da gelsin.
Ena.
Ben odamdayım.
Ena.
Kızım.
Of.
Ena.
Neyse birazcık var tabletime bakayım.
Ena.
Anne bana Robux alır mısın?
Ena.
Alırım kızım, kaç Robux istiyorsun?
Ena. Ena. Mama.
Bir dakika düşüneyim.
Ena. Ena.
100.000 Robux istiyorum.
Ena.
Tamam kızım ben parayı alıp geliyorum.
Ya da 100.000 değil. 1 milyon Robux.
Tamam.
Kartına. Anne bir de 10 milyon olur mu?
Kartım nerede?
10 milyon.
Din don din don.
10 milyon.
Ben kapıya bakıyorum. Anne tabletimi şuraya koyayım. Sen al. Sen al.
Aa, kapı çaldı. Ben bir de Ebrar'a bakayım. İstediğim dondurmayı falan almış mı? Aldın mı lan istediklerim? Yeme! Yeme dondurmamı.
Kardeşim al dondurmanı.
Ha, tamam ben yerim.
Yeme kızımın dondurmasını. Cipsini de al.
Onları mutfağa koy. Onları sonra yerim. Önce dondurmamı yiyeceğim. Erimesin.
Koydum anne. Ben anne marul yokmuş. Ben kendime elma ve muz aldım çünkü ben birazcık da diyetteyim ya.
Evet.
Tamam sen otur orada.
Anne ben niye şişkoyum?
Kızım ne şişkosu, 23 kilosun.
Ama anne arkadaşlarım bana çok şişkosun diyor. Her şeyi yiyorsun diyor.
Yok anne. Kızım sen çok zayıfsın. Anne ben okula Gidiyorum.
Tamam anne.
Anne.
Bugün pazar. Gerizekalı bilmiyor musun? Bugün pazar.
Unutmuşum. Anne bana Robux alır mısın?
Hadi.
Alsam alsam bir Robux.
Anne al al, acıdım acıdım. Tamam sen please donate'e gir. Ben sana 1 milyon Robux satarım ya da 5 milyon falan.
Kardeşim benim odamdan gider.
Ay tabletimi aldım ya. Robux Robux satmam, beni sinirlendirme.
Tamam kardeşim.
Kaç Robux istiyorsun?
1 milyon.
1 milyon çok az ya. Bende 10 milyon var.
Kaç atacağım?
Sen iste. Yani ne istiyorsun? Kaç tane istiyorsun? Söyle kaç Robux satayım?
5 milyon.
Ama 5 milyon çok olur ya. Ben kendime daha bir sürü Game Pass alacağım. 4 milyon anlaşalım ya da 3 milyon, 4 milyon.
Bana uyar.
Tamam. Bak şimdi 3 çıkarsa burası, 4 çıkarsa burası. A piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Anne çorabımı dik. Son dersimiz matematik. Tik tik tik. 4 milyon çıktı ya.
Hehe, gönder bakayım Robux'umu.
Tamam gir oyuna.
Abla sözünü dinle.
Oyuna gir göndereyim.
Bekle.
Hadi.
Giriyorum. Girdim.
Acaba atmasam mı? Neyse atayım atayım, acıdım hadi.
Kardeş.
Gönderdim.
Teşekkürler canım benim.
Anne bana Robux sat. Anne neredesin? Anne.
Odamdayım kızım, ne oldu?
Anne bana Robux al ya. Ben ablama Robux sattım. Tamı tamına 6 milyon Robux'um kaldı. Çabuk bana Robux al. Çabuk.
Tamam kızım dur kartımı getireyim.
Çabuk anne.
Aa bir dakika.
Ama sen bu evden kaçarım.
Tamam.
Aa, Dorin uyuyor.
Aa, gel.
Koyayım tablet şuraya.
Gel babanın kel kafasını. Boncuk. Gel bakalım Boncuk.
Gel kızım.
Anne az sonra da alışverişe çıkacağız bak, tamam mı? Kedim için.
Tamam kızım, babanın kartını alıyorum.
Kardeşim ben de geleceğim o alışverişe.
Evet. Evet sen de geleceksin zaten. Sen bizi hiç yalnız bırakıyor mu da başımızın belası.
Çünkü benim de kedimin için birkaç bir şeyler.
Sen sadece mama alırsın. Boncuğa ben bakıyorum. Sen bakmıyorsun.
Hayır, benim de kedim var.
Bana 1 milyon Robux al.
Benim kedimin adı Ponçik.
Aa, Ponçik. Anne ben şey arkadaşımla kedimle oynamaya çıkıyorum.
Tamam.
Ay arkadaşımın babasına bak neyse. Arkadaşım. Arkadaş. Aa, aa, anne Mehmet. Anne.
Aa, kardeşimin
Aa, yapma sana. Yapma. Aa, anne. Anne. Mehmet beni saçımdan sürüklüyor anne. Aa, bırak beni. Anne. Anne ölecek miyim?
Hayır kızım, hayır hayır hayır, ölmeyeceksin.
Anne arabaya binelim mi?
Abla.
Yok kızım gel.
Abla. Duman al kucağımdan düşecek şimdi.
Ah aldım.
Ah.
Anne gel.
Nasıl geleyim?
Anne.
Ben hemen bir randevu alayım.
Anne kafam çok acıyor.
Kardeşim buna binsin.
Ne yapıyorsun? Bir çekil.
Anne indir beni. Anne beni lütfen iyileştirin anne. Lütfen iyileştirin. İyileşmek istiyorum.
Merhaba ben kardeşim için bir tane randevu aldım. Bir tane arkadaşım sürükledi de o yüzden.
Anne. Anne, anne hastanede yatarken dondurmamı yiyebilir miyim?
Ye kızım ye. Yiyebilirsin sen.
Anne ben niye bu çirkin saçma sapan kıyafeti giydim? Ben bunu giymek istemiyorum. Ben modayı takip ediyorum ya. Şu anda herkes göbeği açık giyiniyor.
Ah hasta nerede? Ah tatlım. Anne sizi dışarıya alalım.
Ne anne, anne bana iğne yapacak bu. Ben
Yok yok yapmayacağım kızım. Tatlım yapmayacağım.
Anne.
Tatlım bak seni muayene edeceğim bak.
Yapmam lazım.
Tatlım bak gel seni muayene edeceğim bak. Hiçbir şey biliyor musun ben
Ama kafam çok acıyor.
Tatlı duranlara biz oyuncak veriyoruz.
Ya bana ne, ablam bana alıyor zaten, ablam bana alıyor oyuncak. Ben inanmak İstemiyorum.
Ay ben seni
Kızım.
Git buradan. Git buradan.
Kızım.
Git buradan pis doktor.
Neyse.
Git. Git.
Kızım.
İstemiyorum. Git. Git.
Kızım.
İstemiyorum anne. Gelmesin doktor. Ablam nerede? Ablam nereye gitti? Ablam bana ilaç aldı mı? Ya istemiyorum. İlaç istemiyorum ya. İstemiyorum. İlaçların tadı çok kötü.
Kız.
Anne.
Annesi. Annesi.
Anne. Ay, anne.
Efendim.
Anne doktor deliymiş.
Kızınızı röntgene almak zorundayım.
Lütfen hemen çok korkuyorum. Hadi bay bay.
Kızım. Delirttin mi?
Anne
Tamam. Tamam. O siz boş verin onu.
beni kıyafetçiye götürür müsün? Kıyafet.
Kızım.
Yoruldum.
Gel buraya.
Tamam, muayene olacağım. Ama bir şartla.
Ne?
Bana istediğim her şeyi alacaksın.
Tamam alacağım.
100 milyon bin.
Alacağım, alacağım, alacağım.
100 milyon bin Robux alacaksın, tamam mı?
Aa.
100 milyon bin Robux alacaksın.
Tamam alacağım kızım. Ne istersen.
Giydim. Giydim ben buna.
Yat kızım, yatacaksın, yat.
Yattım. Anne çok korkuyorum.
Aa, merhaba kardeşim.
Abba.
Kardeşim. Kardeşim neredesin?
Abla ben burada o kadar şey yaptım. Sen gittin saçını yaptırdın. Anne kalkamıyorum. Aa.
Allah'ım ya, kardeşim nerede?
Anne ben gittim o kadar burada doktorla cebelleşiyorum. Ablam gitmiş saçını yaptırmış ya.
Kızım sen niye gidiyorsun milletin kuaförüne?
Kız ona. Anne.
Anne ama bir de kitap aldım.
Ya ne kitabı, ben kitap okumayı sevmiyorum. Sen bilmiyor musun ya?
Ben kendim için aldım.
Benim sağlığım daha önemli kitapta.
Niye milletin kitapçılarına, milletin kuaförüne gidiyorsun?
Gidiyorsun.
Kardeşim al. Kardeşim bak sana ne aldım.
Ben de ondan 10 milyon tane var bir kere. Ben gergedan istiyorum. O bu aralar yeni çıktı.
Aa kardeşim dur bak.
Herkes de var, bende yok bir tek.
Kardeşim sana gergedan aldım.
Nasıl? Uçup mu aldın hemen? Uçup mu aldın ya?
Kardeşim.
Ha, bu maymunu çöpe atacağım. Ben hiç sevmiyorum.
Al.
Aa, birisi buradan alır da oynar.
Al kardeşim.
Ver onu bana. Ver onu bana. Ver.
Vereyim dur.
Ver. Çabuk ver.
Al.
Ha, tamam. Ya. Ama. Ah, anne.
Ne oldu?
Ah, neyse tamam, bu güzel. Bu güzel. Bu güzel ama ben kaçıyorum ya. Ben kıyafetçiye götürün çabuk.
Gel kardeşim ben seni götüreyim. Hayır ben götüreceğim. Bırak kızım.
Neredesin kızım? Kardeşim ya. Nerede? Kayboldu. Bir saat olan.
Ne?
Kızım nerede?
Öğretmen.
Kardeşim.
Suriyeliler burada YP yapıyor ya. Neyse. Ben bir kıyafetçime gideyim de. Annem nerede acaba? Neyse. Kıyafet benden daha önemli. Yani kıyafet daha önemli. Ben bu şeyleri giymek zorunda değilim. Merhaba kıyafetçi abla. Ben bir dakika. Şu ikisini almak istiyorum. Kaç TL? 110 TL, tamam. Şuradan göndereyim hemen size.
Kızım ne yapıyorsun sen burada?
Şuradan size gönder. Anne gider misin buradan?
Kardeşim ne yapıyorsun burada?
Ya gidin, ben sizden almak istemiyorum ya. Gidin başımdan. Ha, gidiyorum işte, gidiyorum.
Allah'ım nerede bu kardeşim?
Bankaya gideceğim. Zaten kartımda para kalmamış. Bir para yükleteyim.
Ay kayboldu gözümün önünden bir anda.
Heh. Tamam abla, ben senin işim bitti ben.
Deniz! Ay kayıp ilanı falan mı atsam ne yapsam?
Ay ay, bu da annemin sesi, neyse. Evet, geldim, şunu ödeyeyim hemen.
Deniz!
Tamamdır, ben o ikisini giyeyim hemen. Ay ay, tamam giyindim ama karnım biraz acıktı. Bankadan da zaten bayağı bir para yüklemiştim. Şimdi de gideyim de Bay Brock Dinner'da yemek yiyeyim.
Ay neyse ben de bir yemek yemeye gideyim.
Hemen. Neyse, Brock Dinner'a gideyim.
Ben de bir bankaya gideyim.
Şöyle hemen. Merhaba, ben şuna istiyorum. Dur, parayı önceden ödeyeyim de.
Neyse ben şuradan bir şeyler alayım. Neyse ben de şuradan bir şeyler alayım.
Üstü kalsın. Ay ödeyeyim.
Merhaba.
Ay, ablam ne kadar değişmiş.
Ben bir paket.
Tamam dur ben size siparişinizi eve göndereyim.
Ay.
Tamam. Gideyim.
Neyse gitsin. Zaten onlar yaşaya yaşaya bir hoş oldum. Nerede kaldı benim yemeğim?
Dananat dananat. Dananat dananat.
Buyurun. Ay yemeğim de geldi. Yiyeyim bari hemen. Çok güzelmiş. Ay bir daha hep buraya geleyim ya. Mükemmel. Hamburger de ne kadar büyükmüş.
Ay, doydum. Kalsın burada. Borcumu da ödemiştim zaten. Ay neyse ya, eve gideyim de artık cipsimi yiyeyim. Ay bu evin hali ne ya? Anne ne olmuş eve? Bana çadır mı aldın sürpriz yapmak için? Cipsimi alayım şuradan. Açtım. Hemen yiyeyim. Öyle. Ay neyse ya. Evet arkadaşlar, bu videolar bu kadar olsun. Part 2 için like söylemeyeceğim. Çünkü hiç like atmıyorsunuz. Part 2'nin gelmesi için bu videoya bol bol yorum yapın.
Evet arkadaşlar.
Hoşçakalın.